Lissan dehale beyte Malik İbni Dinar. Bir gün bir hırsız Malik bin Dinar Hazretlerinin evine girdi. Hırsız. Fema vecede şey'en. Aradı taradı, çalacak bir şeyler ya evden. Baktı evde çalacak bir şey yok. Feca'e liyehruc. Artık baktı bulamadı bir şey tabi. Tam çıkacak evden. Fenadahu Malik. Malik bin Dinar Hazretleri seslendi. Selamun aleykum. Hırsız dedi ki ve aleykesselam. Malik bin Dinar Hazretleri buyurdu ki ma hasale lekum şey'un mined dünya. Evde dünyalık bir şey bulamadın değil mi dedi. Fe tergabu fi şey'in minel ahire. Peki ahiretlik bir şey ister misin? Tamam dünyalık bulamadın ama istersen dedi ahiretlik bir şeyler vereyim sana. O da dedi ki naam ha, boş gitme yani, <laughs> girmişsin hazır. Boş gitme. Evet dedi, buyur dedi, söyle. Mübarek buyurdu ki tevadda min hâzel mirken. Bak dedi şurada leğen var, su var içinde. Git o leğenden dedi bir abdest al. Ve salli rek'ateyn. Geç şurada da iki rekat namaz kıl dedi. Gece teheccüd vakti ya. Adam hırsızlık yapmaya girmiş. Biz yakalasak ne yaparız adama, değil mi? Evet, mübarek dedi ki geç şuradan bir abdest al, iki rekat namaz kıl. Fefaale. Hırsız da geçti, abdestini aldı, namazını kıldı. Thümme kal. Sonra hırsız dedi ki ya seyyidi eclisu ile subuh. Efendim dedi. Efendi Hazretleri şurada sabaha kadar otursam olur mu? Nasıl lezzet aldıysa artık kıldığı namazdan. Mübarek de izin verdi, otur dedi bakalım. Felemma haraca Malik ilel mescid. Sabah oldu tabii. Ne zaman ki Malik bin Dinar Hazretleri mescide gidecek, çıktı evden. Hırsız da onunla beraber camiye geliyor.
Terk düştü. Anahtarlık.
Görenler tabii Malik bin Dinar Hazretlerini görenler yanında da baktılar, öyle yabancı bir adam var. Dediler ki men hâzâ ma'ak. Efendi Hazretleri bu yanınızdaki kim acaba? Tanımıyoruz yani. Mübarek dedi ki câe yasrikuna fesaraknâh. O dedi bizi çalmaya geldi, biz onu çaldık. Evet, büyükler adam çalıyorlar. Biz de çalalım ya. Değil mi? Kahvelerden, diskoteklerden, meyhanelerden, gıybet ortamlarından, Allah'ın razı olmadığı yerlerden. Kendimizi kurtarsak kârdır mı diyoruz yoksa? Ben kendimi zor getirdim sohbete. Vazife addedelim kendimizi. Sohbete gelirken tek başıma gitmeyeceğim. Tek başıma gitmeyeceğim diye kendi kendimize ne yapalım? Söz verelim. Sohbete mutlaka en az iki kişi gideceğim. Çalalım ya. Hep onlar bizden çalıyorlar. <laughs> Biraz da biz onlardan çalalım. Değil mi? Evet.
Allah Celle Celaluhu muvaffak etsin bizleri. Tabii Hazreti Ali Efendimiz'e öyle buyurdu değil mi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Senin elinle bir kişinin hidayet bulması senin için kırmızı tüylü develerden daha hayırlıdır. Kırmızı tüylü deve o zamanın en kaliteli devesi. Şimdi en kaliteli araba neyse o arabadan senin bir tane olmasındansa bir kişiyi şuraya sohbete getirdin, o senin için daha hayırlı. Niye? Araba iki gün sonra eskiyecek, modeli düştü mü satmaya uğraşacaksın değil mi? En fazla beş sene on sene kullanırsın. Sonra elden çıkartayım diye uğraşırsın. Ama bir adam şurada hidayet bulursa o durdukça kazanıyorsun. Öbürü durdukça eskiyor, kaybediyorsun. Allah kazananlardan eylesin.